Geziyorum kanalından herkese selamlar.
Ben Murat.
Ben Abdi. Bu sefer farklı bir yerdeyiz. Evet, gördüğünüz gibi arabadayız. Bu seferki
Vallahi Abdicim artık scooter'ı 2-3 videodur kullanmıyoruz.
evet.
Takipçilerimiz aslında ilk kanala üye oldukları zaman bizi scooter'la gördükleri için scooter'a özel bir sempatileri var. Öyle de üyelerimiz var. Onları ihmal etmeyeceğiz. En kısa zamanda tekrar scooter'ın üzerinde olacağız. Benim scooter'ımın bir fren ayarının yapılması gerekiyor. Biraz da o yüzden bu aralar kullanmak istemiyorum. Hatta Abdi o scooter'ı fren ayarları yaptırmaya götürdüğümüz zaman da bir video çekeriz. O teknik servis hizmetlerini de gösteririz.
Ha, evet. Yunus Bey'i de gösteririz.
Aynen.
<laughs> İki videoda bir Yunus Bey'e selamlar diyoruz. <laughs>
Bir iki video önce Abdi ile beraber Sultanahmet Köftecisine gittiğimizde Abdi Merkez Efendi Köftecisinin çok iyi olduğundan bahsetmişti.
Evet.
Bugün aslında biz Kadıköy'e bir arkadaşımızın dükkanına gitmeyi düşünüyorduk ama onun işleri varmış. O yüzden bugün Merkez Efendi Köftecisine doğru gidiyoruz.
Evet. Merkez Efendi'de de birkaç tane Merkez Efendi köftecisi var. Ama bildiğiniz gibi biz en meşhuruna gideceğiz. <laughs>
Evet, aynen öyle. Bakalım Abdi'nin bahsettiği kadar güzel mi, lezzetli mi?
Evet.
Sultanahmet Köftecisi ile arasındaki farklar nasıl? Onu da damak zevkimize göre yine yorumlayacağız, değerlendireceğiz.
Değerlendireceğiz.
Fiyatlarına da bakacağız tabii neler olduğunu. Abdi ondan sonra da artık yine bugün yeme üzerine bir video yaparız. Gezmekten ziyade. Zaten arabayla gidiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra çıktıktan sonra da aynen öyle gözüküyor.
O zaman birkaç durağımız var yani. Tamam.
Birkaç durağımız olacak. Bu sefer gurme ağırlıklı <laughs> bir video yaparız. Gezmekten ziyade yeme içme ağırlıklı bir video yaparız.
Hı hı.
Evet, şimdilik söyleyeceklerim benim bu kadar. Abdi sen bir şeylerden bahsetmek ister misin?
Yol üzerinde tekrar konuşuruz. Şimdi zaten daha yeni yola çıktık. Bir trafik biraz aksın. Buralar biraz sıkışık. Aktığı zaman tekrar görüşürüz.
Şimdi İstiklal Caddesi üzerinden geçeceğiz. İstersen Abdi orayı da göstermek istersen.
Tamam, bekleyelim o zaman. Ah, Nagihan gidiyor.
Aynen gidiyor.
<laughs> Evet abi, bugün hava yine çok sıcak.
Aynen Abdi. Arabanın içindeyiz. Allah'tan klimadayız.
Evet, klimalar püfür püfür. <laughs>
Şimdi Abdi, önümüzdeki hafta biz de bir İstanbul dışı seyahate başlıyoruz.
Hı hı.
Bayağı bir yer gezeceğiz. Seninle olmayacağız. Sen işlerin dolayısıyla gelemiyorsun ama senle de 2 hafta sonra bir tatile gideceğiz.
Allah Allah.
Çok çok güzel bir tatil yapacağız inşallah.
Şu tatili <laughs> dört gözle bekliyorum bana.
Hakkın çünkü çok yoruldun sen de.
Allah hepimiz.
Güzel bir tatil inşallah gerçekleştirebiliriz. Gerçekleştiririz.
Sağlık olsun abi.
Aynen, sağlıkla.
Sağlıkla gidip gelmek en önemlisi.
İşte onların da şeylerini artık tatilde vlog şeklinde yine paylaşımlarda bulunuruz Abdi. Heyecanlı olacak bakalım, güzel olacak.
Hı.
Evet Abdi'cim, her fırsatta dile getirdiğin, abi muhakkak görmelisin, muhakkak bu tadı <laughs> tatmalısın dediğin yere nihayet getirdin beni.
Yer, aynen sonunda geldik.
<laughs> Vallahi ben de bekliyorum ama.
Umarım beklentilerini karşılar.
Karşılar büyük bir ihtimal. Bizim
Çünkü hani şey de olmak istemiyorum çünkü bazı yerlere hani sen götürdün. Hani bunu ben biraz ısrarla getirdim seni.
Hı.
Hani umarım mahcup etmezler beni.
Yok yok, ben senin damak zevkine güveniyorum. Sen de bu konuda gayet iyi gidiyorsun. Yani zaten şeylerimiz de bizim tutuyor şu ana kadar.
Evet, damak zevklerimiz uyuyor.
Damak zevkimiz tutuyor. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Hadi ne yapalım? Yavaş yavaş geçelim. Arabada bir açılış konuşması yapmıştık.
Evet,
Şimdi burada da artık şu güzellikleri deneyimlemeye geçelim.
geçelim.
Hadi. Kolay gelsin usta. Kolay gelsin. Şu meşhur köfteni yemeye geldik usta. Evet Abdi, köftelerimiz geldi. Ben şimdi izninle bir tadıma geçmek istiyorum. Ya şey çok hoşuma gitti. Ayranın sunuş şekli. Yani çorba tası gibi, kasesi gibi. Yani çok hoş. Biz açık ayran da söyledik.
İşte görmek istediğim yüz ifadesi.
Bu kadar tahmin etmiyordum.
<laughs>
Yani bu kadar tahmin etmiyordum. Hain. <laughs>
Meşhur soruyu abi yemeği bitirdikten sonra soracağım.
Tamam. Şimdi acı sosunu da Abdi deneyimleyeyim. Bir acı sosuyla beraber. Sosu da acı değil. Tatlı bir acı. Kıvamı da güzelmiş. Ama köfte çok lezzetli. Yani gerçekten çok lezzetli. Sulu sulu. O Sultanahmet'te bahsettiğimiz olaylar hepsi aynı. Hepsi aynı.
Ayran, bir ayrandan bir yudum al abi. Bir de onun şeyine bakalım.
Alacağım. Ya şunun için de göstereyim Abdi. Çok iyi pişmiş. Kesinlikle pembelik bile yok. Ama ona rağmen yumuşacık. Kuru değil ve sulu. Yani bu kadar tahmin etmiyordum. Ayranı da biz kendi ayranlarından istedik. Gayet başarılı. Aşırı tuzlu değil. Aşırı ekşi değil. Yani her şeyin kıvamına, tuzu kıvamında, tadı kıvamında. Evet, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şimdi senin yorumlarına geçelim abicim.
Evet. Tarihi Merkez Efendi köftesindeyiz. Ahmet Usta.
Ahmet.
Evet.
Burada birkaç tane köfteci var.
Birkaç tane var. Biz Ahmet Usta'dayız. Bu ikinci gelişim benim buraya. Zaten. Onun için ısrarla getirmek istedim seni buraya. Çok güzel.
Allah abicim teşekkür ederim. Yani gerçekten ısrar etmiştin. Çok güzel bir yermiş.
Ben direkt sosuyla yiyeceğim.
Sen tadını bildiğin için.
Oğlum çok, çok farklı bir lezzet ya. Gerçekten. Ekmeğimiz nerede? <laughs> Bu çünkü tam ekmek aralığı hak eden bir köfte. Şöyle yardıracaksın şunu şuraya. İçini çıkartalım.
Sandviçini yapacaksın ha. Acı sosunu da ekleyeceksin.
Aynen. Acı sosu da ekmeğe süreceksin.
Abdicim bak çok güzel şey de var. Biberiye turşusu da var.
Onu birazdan atacağım ağzıma, bakalım ağız acı mıdır tatlı mıdır.
Ha, aynen. Piyaz çok güzel gözüküyor.
Ondan da alacağım ama önce şu sandviçimi
Şöyle sandviçini neler yapıyorsun öyle.
ben <laughs> hemen kapatalım şöyle.
<laughs>
Akıyor maşallah.
Vallahi karşında duruyorum. Önümde köfteler var. Ağzımı suya aktı. <laughs>
Piyazı da alalım. Çok iyi pişmiş. Yani çok iyi haşlanmış daha doğrusu, pişmiş demeyelim. Sosu da yerinde. Bir şundan bakalım. Acıysa zaten yüz ifadesinden yakalarsınız hemen. <laughs> Bol sulu. Öyle acısı yok yani. Gayet güzel. Vallahi gömelim.
Ferahlatıcı, çok güzel beğendin değil mi?
Ya çok güzel ya.
Evet, gerçekten çok güzel.
Yani Susurluk ayranı çoğu insan bilir.
Kıvamını kalitesi.
Yok, Susurluk ayranı ben sevmiyorum. Yani Susurluk ayranı sürekli devir daim yapılan bir şey bir yerde olduğu için adam bir koyuyor içine köpük. Bu kadar köpük. Ayran içmeye kalkıyorsun burası.
Doğru.
Bir diyorsun ağzın yüzün köpük. Ayran şu kadar içtim. Bu gayet güzel.
Bu dolu dolu. Hadi o zaman afiyet olsun bize. Çıkışta görüşürüz. Abdicim çıktık Merkez Efendi köftecisinden.
<laughs> Çıktık abi. Bak yine güzel gidiyor. Demek ki <laughs>
Evet, çok keyifliydi hakikaten. Biraz yorumlayalım. Sen daha önce gelmişsin. Ben ilk kez geldim. Çok başarılı buldum. Çok sulu, aroması yüksek. Baharat oranı az, etin lezzetinin ön plana çıktığı, etin pişme derecesinin çok iyi olduğu, ustalık gerektiren, yani iyi bir köfte yediğimi söyleyebilirim. Onun haricinde kendi ayranlarını çok özel böyle bir sunumla, çorba kasesi şeklindeki bir sunumuyla, yani tabii tutma yeri var da ona benzettim. O da lezzetliydi, ayranları da lezzetli. Piyazı bir önceki videoda Sultanahmet Köftecisi'nin piyazına göre daha lezzetliydi. Onu da yine söyleyebilirim.
evet, ufak bir ayrıntı vereyim işte. İyi pişmiş olması, yani iyi haşlanmış olması.
Evet, ben orada yemedim zaten dikkat ettiysen şeyi.
Evet.
Hatta
Hatta ben dedim hani ben biraz kırgındım, rahatsızdım o gün. Acaba dedim aynı şeyin içine daldırıyoruz çatalı, hastalık geçer mi diye bir düşündüm.
ha yok yok. Ha, yok yok. <laughs> Yok yok.
<laughs> Doğru düşünmüşüm.
<laughs> Beni artık tanımaya başladı. <laughs> Yok yok. Sertti biraz. O yüzden yemedim.
Evet, sert evet.
Bunda bak bunda.
Ama doğru sertti yani şimdi.
Ha, bunda mesela hiç bırakmadık. Yedik her şeyi. Hatta ekmekle sandviçimizi de yaptık. Yani güzel de. Sosu, ha, onu da söyleyeyim. Sosu da çok lezzetliydi. Ben genel anlamda çok beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi seni merak ediyorum.
Ya ben çok uzun bir detay vermeyeceğim bu köfte için.
Hı hı.
Kesinlikle yani gelin yenilmesi gereken bir lezzet olduğunu söyleyeceğim. Hani köfte deyip geçilmemesi gereken bir köfte. Gerçekten adını hak eden, işte meşhurluğunu hak eden lezzetli bir köfte. Mutlaka gelin yani.
Bulunduğumuz yer de nezih bir yer. Aileyle değil mi? Rahatlıkla gelinebilir.
Tabii tabii.
Öyle onu da belirtelim.
Şimdi sana o soruyu soracağım.
Tamam. Hangisi mi?
Sultanahmet köftecisi mi yoksa Merkez Efendi köftesi mi? Hangisi?
Zor bir soru. Ama şu kolaylığı var. İkisini de peş peşe deneyimledik. Yani bir önceki videoda Sultanahmet köftesini
Yani istersen onu peş peşe koymazsın. Ara verirsin yani.
yani yok. Zaten videomuz da yok ya. Onu o şey.
Senem bir video koymayacağım.
Bakarız neyse.
Ya peş peşe mi koyacaksın onları?
Onu tam bilmiyorum. Bakacağım işte.
Tamam.
Büyük bir ihtimal onları peş peşe koyacağım. Abdicim şunu söyleyebilirim. İki köfteyi de çok yakın zamanda deneyimledik. Sultanahmet köftecisini zaten daha bir hafta olmadı yediğimiz. Onun da tadı damağımda. Burası da tadı damağımda. Lezzetler birbirine çok yakın. Ufak nüanslarla Merkez Efendi bir tık daha üstün olduğunu söyleyebilirim.
Tahmin etmiştim zaten Merkez Efendi'yi seçeceğini.
Lezzet açısından ama. Lezzet açısından. Ya çünkü fiyata gelmedik daha.
Aha. E tamam, lezzet açısı.
Lezzet açısından bir tık daha.
<laughs> Lezzeti eğer beğeniyorsan evet.
Ya zaten biz 9 vermiştik şeye, lezzetine. Sultanahmet'in köftecisinin lezzetine 9 vermiştik. Buna 10 veriyorum ben lezzete. Yani iyi.
Direkt diyorsun ki 10 yani.
Tabii onluk bir lezzete sahip. Yani 9,5 10. 9,5'tan 10.
9,5'tan 10.
Onun haricinde şimdi fiyata gelelim. Yediğimiz köfte yine 6 tane gelmişti. Sen daha önce söylemiştin Sultanahmet köftecisinde de.
Ama bu seferkini ben saymadım işte.
Ben saydım, ona dikkat ettim. 6 tane geldi. Büyüklükleri de iyiydi.
Evet, şimdi Sultanahmet köftesiyle karşılaştırdığımız zaman Sultanahmet köftesi daha böyle yatay ve yani dikdörtgen şeklinde.
Daha ufak.
Buradaki köfte daha bir geniş açılı ve daha kalın gibiydi yani, hacimli.
Hacimliydi. Hacimliydi. 69 lira porsiyon fiyatı. Piyaz 24 liraydı. İçtiğimiz açık ayranlarda 12'şer liraydı.
Yani genelde 12 lira fiyatları olan şeyler kapalı içecekler oluyor ama bu da hacimsel olarak bayağı büyüktü.
Büyüktü de bir de. Hacimsel olarak büyüktü.
12 lira hak ediyor yani.
İyi.
Lezzeti de güzeldi çünkü.
Köfte 69 lira. O biraz yani bir pahalı geldi bana biraz ama çok değil. Çünkü lezzetli olduğu için, eti kaliteli olduğu için o da onu kurtarır diye düşünüyorum. Ama 4-5 kişi gelen bir aile için hani fiyat Çok tutabilir.
Yani 69 deyip 6 ile 9'u yan yana koyunca küçük görünmesin, 70 lira yani.
Tabii 70 lira.
70 lira. 4 kişi gelsen 280 lira. Yani az buz bir para değil.
Yani içeceğiyle içeceğiyle 400 liraya çıkarsın aynen.
Evet.
Yani biz de 2 kişi yani 188 lira hesap ödedik.
Yani şimdi ailelerimizi hep birlikte getirsek diyelim, kalkamayız buradan. <laughs>
Doğru. Öyle bir şey var ne yazık ki. Yani o yüzden ben fiyatı 8 diyorum. Yani 7 diyorum hatta. Fiyatı biraz bir tık üstü.
Fiyata ben de 7 diyorum ya.
Genel ortalamaya da 8,5 diyorum. Fiyat düşürdü biraz.
Fiyat düşürdü aynen.
Lezzet yüksek. Ama fiyat, yani fiyat mesela Sultanahmet'in fiyatı olsaydı
Sultanahmet'in fiyatını da tekrar hatırlatalım. Söyledim mi?
55 liraydı o zaman.
55 lira. Ha.
O zamanki fiyat.
55 69.
Evet Abdi, buradan Merkez Efendi'den söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar.
Ama buradan hem bir yere geçiyoruz. Yani siz hiçbir yere ayrılmayın.
Evet.
Bize bir beğen, like atın. Biz hemen diğer mekanda olacağız.
Hop. Evet. Semte geldik diyelim mi abi?
Bir de ben de çıkarsam diyelim.
Ha?
<laughs> Bir de ben de çıkayım da diyelim.
<laughs>
Evet Abdi, geldik tekrar Cihangir'e.
Evet.
Şimdi Merkez Efendi'den çıktıktan sonra ne yapalım ne yapalım derken
Yani bir tatlı düşünüyorduk tabii de.
tabii tatlıya şimdi bakacağız.
Aa.
Ama bu soğuk tatlı mı olur?
Hı hı.
Bir dondurma yiyelim diyorum Abdi, ne dersin?
Valla. Valla yazın vazgeçilmezi.
He, tabii ferahlayalım biraz.
Dondurma.
Hava da çok sıcak.
Evet. Aa, <laughs> arabada klimada iyi geldik de şimdi dışarı çıkınca sıcaklık sıcaklık vurmaya başladı.
Köfte de biraz hararet yaptı. Değil mi? Çok fark etti.
Hani bir şey oluyor ya, serinlikte canım böyle hani çok şey çekmez. Dondurmadır işte, serinletici içeceklerdir falan filan.
Tabii.
Ama şu an o hissiyat hemen geldi yani.
Geldi geldi. Şimdi Abdi güzel bir dondurmacı var burada Cihangir'de. Şimdi oraya gidelim.
Meşhur mu abi?
Valla meşhurluğunu bilmiyorum. Daha önce yemedim ama <laughs> daha önce ben yemedim.
O zaman hadi sen yemedin.
Yok, yemedim. Ama önünde bayağı bir kuyruk oluşuyor.
Nerede? Hemen burada mı?
Hemen burada. Şimdi gideceğiz.
Tamam.
Hadi oradayken görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ne alıyorsun Abdi? Ne alıyorsun?
Fıstıklı çilek.
Güzel. Abdicim sezonun ben ilk dondurması.
Oha, daha yeni mi?
Yeni yeni, ben de açmadım.
Aa, bu benim 5. herhalde.
Beşinci mi? <laughs> Her gün mü yiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bakalım nasıl. Senin şey.
Nasıl dondurma? Tatlı olarak yani bu soğuk, soğuk, fresh. Güzel bir tatlı bence oldu.
Ya iyi. Fena değil.
İyi mi? Tamam.
Yani çileği aşırı aşırı iyi değil yani.
Arkadaşlar çilek ve karamel seçtim ben. Şimdi Abdi gibi bir tadına bakalım. Oo. Geliyor ya çilek.
Hatta içinde şey, çileğin çekirdekleri var.
Çileğin şeyleri var, çekirdekleri var. Şey de karameli de güzel. Karameli de hoşuma gitti. Normalde ben çilek limon yaparım ama iki ekşi bir arada olmasın dedim.
Ya ben meyveli sevmiyorum galiba ya.
Karamel seçtim. Ha. Olabilir. Sen fıstıklı seviyorsun.
Ya fıstığı da söyledim ama hani bir tat katsın dedim.
Fıstık.
Çok hoşuma gitmedi.
Çilek sanki biraz dediğin gibi donma şeyi yüksek gibi. Ama onun haricinde karamelini çok beğendim. Fıstığına baktım sen. Geldi mi tadı? Yani. Şöyle böyle. İlk kez denedik.
Bir daha gelme.
Yani şöyle böyle. Yorumlamaya fazla gerek yok. Şimdi bundan sonraki durağımıza geçiyoruz. Bakalım neredeyiz?
Neredesin? Abi çöpe attım yani ben. <laughs> Sen ne yaptın? Ya hiç hiç güzel değil yani.
Aynen aynen. Seninkinin peşinden şuradaki çöpe attık.
Ha. Ha.
Hoşumuza gitmedi.
Hiç gitmedi hem de yani bir dondurmanın dondurma şeyi yani dondurma mesela eridiği zaman biraz daha hani şey katar kendine. Lezzetini daha da katar mesela. Bu eridikçe böyle iyice kalitesi düştü.
Kalitesi iyice düştü. Karameli biraz hoşuma gider gibi oldu mu? Yok yok. Kurtarmadı yani.
Hiç kurtarmadı yani.
Ha, yok arkadaşlar.
Tavsiye etmiyorum.
Yani işte. Hadi gidelim şimdi. <laughs> Evet Abdi. Karar verdin mi? Ne istediğine?
Evet, ben bir ice latte istedim.
Ne istedin?
Ice latte. Yazın bu sıcağında en iyi hani buzlu içecekler.
Dondurmadan alamadın galiba o serinliği.
Oo, evet ya.
<laughs>
Maalesef ki. Sen ne sipariş verdin?
Ben cappuccino sipariş verdim. Bir kahve içmek istedim bugün. Hiç içmemiştim.
Sıcakta harareti alır mı diyorsun?
Yani hararetim alır mı bilmiyorum da böyle bir kahve dürtümü alsın yeter.
<laughs>
Evet, böyle canım çok kahve çekti. Türk kahvesi yok buralarda. O yüzden cappuccino söyledim. İnşallah iyidir.
Normal zamanlarda da içiyor musun?
İçiyorum.
Yani evde Türk kahvesi mi cappuccino mu deseler Türk kahvesi bile.
Türk kahvesi. İlk önce Türk kahvesi kesin içiyoruz. Şimdi gelsin kahvelerimiz. Senin soğuk içeceğini de bir bakayım. Nasıl bir şey <laughs> söyledin onu da bir görelim. Şu ara neredeyiz? Tam Cihangir, şimdiki adıyla Münir Özkul Ortaokulu'nun hemen yokuşunun üstündeyiz. O merdivenlerin üzerindeyiz. Çok güzel bir yer. Serin bir bölge. Ferahladık yani oturduğumuz zaman rahatladık.
Bu arada benim içeceğim geldi abi.
Gösterelim Abdi onu. Görünüşü iyi gözüküyor değil mi Abdi?
Valla viski havası var.
Viski gibi gözüküyor.
<laughs>
Ne yaptın sen? Kahve niyetine viski mi söyledin?
Kahvesinde yok.
Teşekkür ederiz.
Seninki de geldi abi.
Evet, benim kahvem de geldi. Çok güzel gözüküyor, sütlü. Evet, buranın adı da Coffee Roastery Espresso Bar diye geçiyor. Cihangir'de Asri Apartmanı'nın altında güzel bir dükkan.
Tam böyle
Küçük şirin bir dükkan. Dükkanın önünde de masaları var. Evet, sen mekanda ilgili bir şey söyleyeceğim mi Abdi?
güzel, sempatik.
Sempatik.
Tam böyle ağaçların altında kurmuşlar ya.
Ferahlatıcı bir yer değil mi?
Evet.
Yorgunluk kahvesi içilir yani.
İçeri içeri. Burada dondurma da varmış bu arada.
Aa, evet, dondurma da var dükkanda.
Bir dahakine <laughs> o neyse şimdi bir şey demek istemiyorum.
Bir dahakine de buradan deneriz.
<laughs> Çok kötüydü ya.
Neyse onu yorumlamıyoruz. Yani puanlandırmıyoruz. Yorumladık da puanlandırmıyoruz yani, o kadar da şey yapmayalım.
Ama yani bu kadar da olmaz be kardeşim yani.
Ya işte aslında
Ha damak tadı diyeceğim de yok abi, damak tadıyla alakalı bir durum yok yani, yıllardır dondurma yiyoruz.
yok yok, damak tadıyla alakası yok. Biraz kalmıştı galiba.
Yani çok yani aşırı dondurucuda kalmış. Belli ki. Yani yazda yeni geldi, ben anlamadım ki. Ha, geçen seneden kalmış bir dondurma da olamaz yani.
O kadar olamaz.
<laughs> Ya da şey Mayıs zamanı artık hani getireyim dedi. Mayıs'ta hani havalar ısınır. Mayıs'ın sonuna doğru ancak hani havalar ısındı. Yani bir aylık ürün müdür artık bilmiyorum yani, her şey olur. Ama çok kötü ya. <laughs> Evet, senin de yorumlarını alalım abi.
Güzel, keskin bir kahve.
Filtresi yoğun mu?
Aha, evet.
Kahve filtresi yoğun mu?
Aslında bundan önce, yani buraya gelmeden önce Abdi beraber başka bir kafe dükkanına daha gittik. Yine butik bir kafe dükkanıydı o da, ismi olmayan.
<laughs>
Yani butik diyelim onlara. Ya başka kahveler de var. Espresso Lab falan da var da hani daha butik olan yerleri tercih ediyoruz genelde. Markalaşmamış yerleri. Fakat yani içerideki arkadaşın tutumu biraz bizim hoşumuza gitmedi. Böyle üslubu hoşumuza gitmedi. Yok işte kafemi çekebilirsiniz ama beni çekemezsiniz falan. Sanki hani biz haber şeyiz veya yani herhangi bir şeyde kullanırız. Yani biz sonuçta oranın reklamını da yapıyoruz aynı zamanda. Yani iyi ya da kötü bir reklam yapıyoruz. Öyle yapınca da biz direkt dışarı çıktık yani, hiç şey yapmadık. Oturup da bir şey içmedik yani. Geldik buraya, buralar.
Geze kendi
Herkesin kendi şeyi bilir, gönlü bilir. Yani orada o bize kapısını açmazsa biz de kapısını açan başka yer buluruz.
yani
Serbest piyasada. Ve ilk kez başımıza geldi yani, değil mi?
evet.
Çok ilginç.
Ve Cihangir'de yani.
Cihangir'de. Abdi bundan sonra ne yapmayı düşünüyoruz şimdi? Bizim az bir zamanımız kaldı. İstanbul dışına çıkacağız.
Hı.
Ben sana şey yapayım Abdi. Evde bir yemek yapayım, ne dersin?
Evde bir yemek.
Evet.
Sen mi yapacaksın abla?
Senimin sevdiği, senin de seveceğini düşündüğüm bir yemek yapayım ben size. Kremalı tavuklu mantarlı makarna yapayım. Ne dersin?
Oo, yanına makarna var mı demeye kalmadan.
Evet, makarnanın içerisinde körünün o mis gibi kokusuyla harmanladığım hoşumuza giden bir makarna.
<laughs>
O zaman bir dahaki videomuzda da evde makarna videomuz gelsin.
Yani diyorsun ki bir vlog.
Vlog yapalım ya. Bir vlog yapalım. Buse de o zaman ilk kez gözükmüş olur. Buse de evde olacak. Sen de baldızımı kız kardeşini getirirsin. Didem'i de getirirsin. Hep beraber bir aile ortamında güzel bir vlog çekeriz. Öyle bir video gelsin bakalım.
Evet, güzel bir gün oldu.
Aynen Abdi, çok keyifliydi. İlk önce güzel bir köfte yedik.
Hı hı.
Sonra bir dondurmayla içimizi serinlettik. Sonra da bir yorgunluğumuz atsın diye güzel bir kahve içtik.
<laughs> Dondurmadan çok içimi serinlemedi ama ben kahveyle içimi serinlettim abi. Buzlu, bayağı yoğun.
Kahve de güzeldi.
Güzeldi güzeldi. Yani kahve aroması iyiydi.
Abdicim fiyat bilgilerini de verelim istersen kahvenin de.
Tamam, benim içtiğim kahve Ice Latte'ydi. 40 TL fiyatı var.
Tamam, ben de cappuccino içtim. Gayet büyük bardakta gelmişti. Lezzetliydi. İyi bir kahveydi. 35 lirada benimkinin evet, fiyat var.
Senin kahve.
Bugün böyle bir güzel bir video oldu. Farklı bir video oldu. Artık bir yeri tanıtmadık. 3 mekana gittik bugün.
Evet, 3 mekana gittik ama en önemlisi tabii ki Merkez Efendi Köftecisiydi.
Tabii tabii.
Onu paylaştık.
Geri kalanlar
Geri kalanlar daha çok bize hitap ediyordu. <laughs> Onun için diğerleri için bir yorumlama, bir puanlama yapmayacağız.
aynen. Evet.
Bu şekilde.
Bugünlük de böyle bir videoyla karşınızdaydık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizimle kalın.
Hoşça kalın. Takipte kalın.